Parmağım var.
Vermiyor.
Şeyim var ya.
Soner. Soner. Bana vermiyor.
Mehmet Ali benim parmağım var.
Soner. Soner.
Evet, şu anda hazırsınız. Tamam mı? Prusik mesela bıraktığınız sürece böyle tutar.
Kadına versene emniyeti.
Kime vereceğim?
Şöyle yavaş indirdiğiniz, şimdi bakın şöyle, bakın
Başka kimseye vermem vallahi.
Sevile ver, Sevile.
şu böyle sıyırdıkça aşağı doğru iner.
Vallahi kimseye vermem.
Ama bıraktığınız zaman sizi tutar orada.
Ya sen çocuk musun? Sen biliyorsun, bırak onlar öğrensin ilk defa.
Tamam. Sürekli olarak şuradan mesela inek memesi sağar gibi derler ya, şöyle yaptıkça ineceksiniz.
Hayret bir şey ya.
Evet. Oradan tutmanızı gerektiren bir durum yok. Şöyle bir, evet.
Herkes çıkacak canım.
Şimdi sandalyeye oturur gibi bir oturun bakalım.
Bekliyorsa burada.
Bir görelim.
Herkes sonra da inebilirim, hiç sorun değil. Tam çocuklar ha.
Tamam, dengeyi orada kurun, sağlayın.
Ben sonuçta inan inemeyeceğim oradan ha.
İner. Oraya hiç yapmanız için var.
Ya
Evet, şimdi orada pozisyonunuzu alın. Sandalyeye oturur gibi bir oturun geriye doğru.
Ya ben koşarak inerim oradan.
Sandalyeye oturur gibi oturun.
Ben hazırım ya. kırk sekiz lazım bana.
Sanki arkanızda sandalye doğru oturuyorsunuz. Evet, oturun oturun. Dizlerinizi kırmayın.
Şimdi ayarlasana, benim kafama küçük geliyor.
Kırmadan bir sandalyeye oturun. Biraz daha otur, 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 otur. Bacak arasından aşağıyı görmelisin.
Mehmet Ali sen de ineceksin mi?
Bacak arası, evet. Biraz daha boş verin.
Bak sen de meslektaşsın.
Biraz daha boş verin, biraz daha boş verin, boş verin. Tamam. Şimdi görüyorsunuz ya, bacak arasından bakarak müstakillere adım atarken yavaş yavaş kendinizi bırakın.
Bir de havaya bak şimdi, bir kaldı tamam.
Hoş geldin. Şimdi o elinizle bir bırakın. İkisini de bırakın. İkisini de bırakın. Şöyle bir evet, dizlerini de şöyle dik.
Kursemi kim aldı?
Şu anda seni prusik düğümü tutuyor.
Yok o değil. Kursemi kim aldı?
Gördün mü? Emniyettesin yani.
Ana süper. Bir kaldır başını bir de.
Herhangi problem yok.
Oo, tamam.
Evet, şimdi tekrardan yavaşça gevşetin onu.
Oldu, bitti.
Evet ve devam edin. Bacak arasından bakın ineceğiniz yerlere.
Hadi bak. Senden Şimdi elimi yine bıraksam tutar beni. Sen, sen ben hazırım.
Bacakları sonra takarsınız. Yok bacakları sonra takarsınız.
Geldi mi sıra? Hazırlıyordum ki
Sola sola sol taraf.
Tamam benden sonra. Tamam.
Tamam. <laughs> Bir de sen yardım edersin artık bana.
Ben verdim şeyi. Şu an sinyal verdim.
Hı?
Yo, aslında büyütebilir, küçültebilir.
Aferin. Evet. Ben takılmak için söylüyorum.
Yok, bizim
Soner
Bak bu başka, o başka.
Soner devam ediyor.
Farkında mısın? Kimin bu?
Evet.
Ters taraftan sokma var bunun.